Değerli çiftçilerimiz, son yıllarda sonbahar ve kış döneminin ılıman geçmesi nedeniyle tarla faresi yoğunluğunda artış gözlenmektedir. Bu artış nedeniyle buğday başta olmak üzere tüm ürünlerde büyük kayıplar oluşmaktadır. Kayıp, fare yoğunluğuna bağlı olarak %100'e kadar ulaşabilir. Tarla fareleri 4-12 giriş deliği bulunan toprak altı galerilerinde yaşarlar. Daha çok geceleri aktiftirler. Dişleri yılda ortalama 25 yavru yaparlar. Doğan yavrulardan %40'ı kadarı çeşitli nedenlerle ölür. Yaklaşık 15 kadarı zarar yapmaya devam eder. 2-3 ay içinde ergin olurlar. Ortalama 3-4 yıl yaşarlar. Tarla farelerinin başta doğal düşmanları kedi, köpek, tilki, gelincik, sansar, baykuş, leylek, kerkenes, atmaca, doğan, şahin, kartal ve yılanlardır. Derin toprak işlemesi, münaveme, tarla temizliği gibi önlemlerle zarar bir dereceye kadar azaltılabilmektedir. Bu önemli zararlı ile kimyasal mücadele bireysel olarak yapılsa da başarı için toplu mücadele edilmelidir. Tarla faresi mücadelesinde zararlının bulunduğu alandaki bütün tarlalar, tarla kenarları ve çevresindeki sulama kanallarında bulunan işlek delikler ilaçlanmalıdır. Tarla fareleri beslendiği alanda 3 çeşit delik açar. Bunlar beslenme deliği, toprak çıkarma deliği, dışkılama deliğidir. Bu delikleri kolayca tespit edebiliriz. Çünkü hafriyat deliğinde toprak birikintileri, dışkılama deliğinde fare dışkıları, beslenme deliğinde ise yiyecek kalıntıları vardır. Kimyasal mücadele için en uygun zaman kıştan çıktıkları ve en zayıf oldukları erken ilkbahar ile kışa girişte sonbahardır. Tarla fareleriyle bulaşık alanlarda 25 metrekarede 5 işlek delik sayıldığında mücadeleye başlamak gerekir. Tarla faresi mücadelesinde kullandığımız zehirli yemler il ilçe müdürlüklerimizden temin edilebilmektedir. Zehirli yemler tahta kaşık veya metal olmayan başka bir gereçle el değmeden bırakılır. Uygulamanın tamamlanmasından sonra ilaçlanan alan mutlaka kontrol edilerek fare ölüleri toplanıp derin bir çukura gömülmelidir. Kıymetli çiftçilerimiz, bu zehirli yem sadece tarımsal üretim alanları, çayır ve meralarda kullanılmalıdır. Temin edilmesi, taşınması, saklanması ve uygulanması sırasında gerekli önlemler alınmalıdır. Mücadele için kullandığımız ürünün zehir olduğunu, insan ve çevre sağlığına zarar verdiğini unutmayalım. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun.